Gidilen isimlerin profilleri çok yüksek. Özellikle Axel Medina bence Fenerbahçe'nin bu transfer döneminde Pavlovic dahil gittiği en yüksek profildi.
Ahmet Kutucu ve Berke Özer. Bu da soğudu biraz ama.
Yok, bence soğumaz.
Soğumadı mı? <laughs>
Ya bir de çocuk da seviyor etkileşimi.
Evet, doğru.
Ya dün uçak fotoğrafı paylaşıyor mesela. Adamın yıl dönümü normalde. Mesela bugüne kadar hep transfer konuşulmadı Beşiktaş'ta. Artık bundan sonra biz transfer haberleri yapmaya başlarız. on üç milyon sterline Fenerbahçe transferi bitirdi diye. Ben de bunu söyleyeyim burada. on üç milyon sterlinin aşağısına bitirdi.
Hanımlar beyler, Yağız Sabuncuoğlu ile Dış Hatlar dördüncü sezonuyla kaldığı yerden devam ediyor.
Başlıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür, sen nasılsın?
Vallahi güzel. Uzun bir aranın ardından yine birlikteyiz.
Aynen öyle.
Mutluyum. Stüdyo değişmiş, ofis değişmiş.
Evet, bir takım değişikliklere gittik.
Bayağı lüks olmuş her yer.
<laughs>
<laughs> Güzel, her şey yolunda.
Estağfurullah abi. Süper. Vallahi ben çok özledim açıkçası.
Vallahi ben de ben sizi özledim ya. Programı tabii özlüyorum ama yani birçok program yaptığımız için özlem konusunu giderebiliyoruz ama sizi insan olarak hepinizi çok özledim.
Aynı şekilde abi. Evet.
Ofiste çok özlemiştim.
Biz de aynı şekilde abi.
Sağ ol, var olun yani. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Abi gündem dün bir anda alevlendi. Yangın yeri oldu desek yanlış olmaz bence.
İki gündür öyle.
Evet. E, doğru gerçekten. En sıcak takım da bence şu an Fenerbahçe.
Evet. Daha da sıcaklaşacak.
Dilersen o yüzden diyorsun.
Evet.
O zaman Fenerbahçe ile hızlıca giriş yapalım dördüncü sezona.
Girelim hadi.
Ee, bu bölümlük normalde biliyorsunuz formatımız sizin sorularınızı alıyoruz ee, ve o şekilde ilerliyoruz. Ama sadece bu bölümlük biz soruları önceden hazırladık, konu başlıklarını ve Yağız abiden de e, cevaplamasını rica edeceğiz. Fenerbahçe'deki ilk konumuz Diego Carlos abi.
Oyuncuyla da kulübüyle de anlaşıldı sabah. Dün gece saatlerinde anlaşıldı. Ben sabah erken de haberi yapmıştım bu, bu yayına e, girmeden önce. Sadece resmi imza kaldı geriye. Bir de medikal çek kaldı. Başka da bir şey kalmadı. Şu an Diego Carlos transferinde Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum bu.
Hı hı. Bu arada Fenerbahçe'nin yeni transferi Diego Carlos'u yüz saniyede anlattığımız videoda dış hatlardan önce yayındaydı. Siz de karttan videoya gidip izleyebilirsiniz. Ya oyuncu olarak ben biraz incelediğimde abi Tuta'ya benzettim.
Hı?
O yüzden kafamda şöyle bir soru işareti oluştu. Acaba Tuta'nın yerine mi geliyor?
Yok. Tuta hala listede, hala görüşülüyor. Zaten kulübüyle anlaşılmıştı.
Aha. Hı hı.
E, normal şartlarda dün akşam saatlerinde bir toplantı yapılacaktı. E, oyuncuyu kamp kadrosuna aldı Dino Toppmöller. Kadro, kamp kadrosuna alınca da görüşme olmadı.
Hı hı.
Bugün Dortmund'la maçları var.
Hı hı.
E, ardından bir görüşme daha olacak. Oyuncuyu ikna etme noktasında. İkna edilirse hem Tuta hem Carlos olacak.
Hı hı.
Tuta olmazsa da Fenerbahçe bir stoper daha almak istiyor.
Hı hı.
O yüzden e, iki stoper arayışı devam ediyor. Yani Carlos geldi, e, diğer stoperler olmayacak gibi bir durum yok. E, Tuta zaten Eintracht Frankfurt'la anlaşılmıştı. Benim ilk haberi yaptığım nokta da aynı şekildeydi. Ardından işte oyuncunun kafasını karıştırıyorlar diye bir tweetim vardı. İstiyorsan programda onu açayım. E, ya işte yaşın çok genç, Türkiye'de ne yapacaksın falan diye aklını karıştırmaya çalışanlar olmuş. Ee, bazı menajerler aramış işte Kontratın bitecek yani bir sene sonra yaklaşık. Hani daha iyi takımlar da buluruz sana beş büyük ligden, Premier Lig'den falan. Çocuğun bir kafayı bulandırdılar. Yoksa Fenerbahçe kulüpten sonra oyuncuyla da anlaşmayı umut ediyordu. Ama Fenerbahçe'nin bu noktada beklemek gibi bir arzusu yok.
Hı hı.
Nasıl birkaç gün önce, hatta hafta oldu, Danso'dan vazgeçtiyse, Danso'dan vazgeçme sebebi de işin durağan olmasıydı. Hareketli bir süreç olsa Fenerbahçe beklerdi Danso'yu bir hafta on gün daha belki finalinde bitireceğine inansa. Ama sürekli karşılıklı işte restleşmeler, teklif redleri vesaire vesaire derken Fenerbahçe vazgeçti. Çünkü hızlı hamle yapmak istiyordu. Daha sonra Tuta'ya gitti, kulübüyle anlaştı, oyuncuyla anlaşamadı. Ama o sürecin devam ettiğini söyleyelim. Ee, artı Diego Carlos'un hem kulübüyle hem kendisiyle anlaştı. Dün gece bitirdiler transferi. Ama ben resmi anlamda imza atılmadan artık beşinci sezon, dördüncü sezon, üçüncü sezon gidiyoruz sürekli. Hani tarzımızı da burada kısa pasları izleyicileri zaten biliyor. Ama anlaşmanın sağlandığı da gerçek. Ha bu arada şunu söyleyeyim sana. Çok rakam çıkmış.
Hı hı.
Ben alıştım zaten artık şey konusuna. Haber yaptıktan sonra ben bütün bilgiler başkalarından geliyor, dökülüyor. on üç milyon sterline Fenerbahçe transferi bitirdi diye. Ben de bunu söyleyeyim burada. on üç milyon sterlinin aşağısına bitirdi.
Diyorsun abi.
Bekleyelim, görelim.
Bakalım. Zaman senin dediğin gibi her zaman gösterecektir doğru rakamı diye düşünüyorum.
Yani on beş milyon euro gibi bir rakama tekabül ediyor.
Hı hı.
Ee, yani tam dolar kurunu bilmiyorum.
Hı hı.
O anlatılan rakam öyle. Fenerbahçe on üç milyon sterlin ve üstüne, altına ya da civarına değil, on üç milyon direkt olarak altına bitirdi.
Direkt altına.
Zaten on üç milyon sterline alıyor olsaydı bundan bir ay önce de bitirebilirdi Diego Carlos.
O zaman buradan e, söylemiş olalım. Fenerbahçe her halükarda birden fazla stoper transferi yapacak gibi görünüyor.
İstiyor ama Ocak transfer dönemi e, insanlar mesela çok her gün bir şey değişiyor diyorlar.
Hı hı.
Haklılar. Çünkü Ocak transfer döneminde süre kısıtlı bir ay. Yaz transfer dönemi gibi değil, hızlı hızlı reaksiyon alman lazım. Bugün anlaşıyorsun, oyuncuyla anlaşamıyor musun, kulübüyle mi anlaşamıyorsun veya tam tersi mi oluyor? Hemen onu çözmeye çalışıyorsun. Çözülmüyor mu? Kalkıyorsun masadan. O yüzden çok isim çıkıyor.
Evet.
Doğal, normal.
Ve bu çıkan isimlerden biri de dün akşam yine Pavlovic'ti. Milan'ın Sırp stoperi diyorsun.
Çok zor.
O noktada da merak ediyorduk transfer ne durumda veya herhangi bir aşama kat edildi mi?
Yani en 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 Fenerbahçe teklif yaptı bu arada oyuncu.
Haha.
En kötü yani bizim artık böyle dibin dibin dibi yirmi milyon euro diyor Milan.
Oo.
En böyle hani bizim dip şeyimiz, fiyatımız yirmi diyor.
Anladım.
Ama o da değil yani aslında. yirmi yirmi beş arası arzuluyorlar. Ya çıkarır bir Premier Lig kulübü yirmi beşi koyar masaya, alır götürür Pavlovic'i isterse.
Anladım.
Hani oyuncu evet dün Pavlovic'in yeni mi eski mi belli değil. Birçok işte videosu düşmüş ortaya bir basketbol sahasının hemen yanında.
Evet, reddediyor geleceğini yanılmıyorsam.
Aslında işte bak o da mesela bizim sosyal medyanın ne kadar Türkiye'de yanlış kullanıldığının veyahut çok saçma sapan sebepler için kullanıldığının yegane göstergesi. Adam videoda F bile demiyor. F.
Evet, doğru bu arada.
Bak F yok hani F harfine dair bir cümlesi yok.
<laughs>
Fenerbahçe'yi reddetti diye yazıyorlar.
Evet, bu şekilde lanse edildi ve birçok insan da inanmıştır yani.
Bu lanse değil abi. Bu bildiğin insanları aptal yerine koymak. Bu lanse böyle olmaz.
Bakıyorum dün görüyorum Fenerbahçe'ye gelen teklifleri reddetti. Ya reddedebilir bu arada. Ha. Mesele reddetmek, reddedilmemek değil ki.
E tabii ki.
Zaten Fenerbahçe'nin yaptığı o ilk düşük teklif reddedildi. O başka bir mesele Pavlovic'te. Ama ya bir dinle bari ya.
Doğru. İşte insanlar da sabırsız bence o yüzden.
Acayip. Sabırsız değil abi. Etkileşim alıyor. Mesela ben o gün haber yapıyorum. Diyorum ki Eintracht Frankfurt'ta Fenerbahçe Tuta için anlaştı. Oyuncuyla sözleşme görüşmelerine başladı. Ama oyuncuyla henüz anlaşılmadı. Onu söylüyorum.
Hı hı.
En az on tane sayfa gördüm. Fenerbahçe Tuta ile anlaştı diye. Adama yazıyorum diyorum niye böyle yapıyorsun mesela? Yanlış yönlendiriyorsun. E çünkü daha çok etkileşim alıyor.
E, cımbızla oradan çekip aslında.
Ya bunu var birkaç tane de çok popüler yapan sayfa da var. Uyardım geçen adminlerine. Ha dedim ki bizlik bir durum yok yani. Ben altına gelirim eksik yazmışsın derim.
E tabii.
Senin sayfanın itibarına yazık günah yani. İnsan çalıştırıyorsun şey yapıyor. Yapma yani bunu.
Abi o zaman e, Fenerbahçe kısmında isim olarak bahsedeceğim son isim de Talisca. Ya aslında sen, aslında sen çok uzun süredir söylüyorsun transferin bittiğini ama insanlar merak ediyor.
<laughs> Sona gelindi artık nihayet.
<laughs>
Ya hem geçmişe dönük hem kalan sözleşme süresindeki ödemeleri istiyor. Geçmişe dönük de borcu var Al Nassr'ın Talisca'ya.
Hmm.
Geçmişe dönükler zaten borç.
Tabii.
Hak etmiş adam onları. Onları istiyor ama Al Nassr onları vermek istemiyor. Ama artık belli bir noktaya geldiler. Ortak bir para anlamında noktada buluşmak üzereler. Ama e, o kalan kontratındaki istediği rakamları vermeyeceğiz diyorlar. Artık büyük ihtimalle bence Fenerbahçe de ya tamam sen de abartma Anderson falan muhabbeti oldu bence. Ya çünkü bu kadar uzun sürmez. beş altı Ocak gittiler.
Tabii çok uzun süredir sen söylüyorsun aslında transferin bittiğini.
Ee, on iki gündür oradalar. Ya ne yapıyorsun abi yani? on iki gündür. Ya bir de çocuk da seviyor etkileşimi.
Evet doğru.
Ya dün uçak fotoğrafı paylaşıyor mesela. Adamın yıl dönümü normalde. Biliyor yani oradan Fenerbahçe taraftarı böyle gözü dikmiş seni beklerken. E sen uçak fotoğrafı atarsan her yerde bir baktım top tweet oldu yani.
<laughs> Seviyor abi, seviyor.
Bayı, bayılıyor bu işlere yani.
<laughs> O zaman isimleri bitirdiğimize göre abi e, hem şuradan girmek istiyorum topa.
Bayılıyor.
Osayi Samuel'in bir sözleşme durumu var. Hala sanırım anlaşmaya varılamadı.
Doğru.
Ve bu bağlamda da Fenerbahçe bekte bakıyor aynı zamanda yanılmıyorsam.
Bakıyor. Sağ bekte sol bekte bakıyor.
Bu bölgelerde herhangi bir isim var mı? Herhangi bir aşama kat edildi mi?
Yok, iki stoperle imzalayıp ardından sağ bek sol bek almak istiyorlar.
Hı hı.
Ha bu arada bir fırsat olur. İkinci stoperi almazlar. Hem sağ bek hem sol bek alırlar. Ya çünkü bak Ocak dedim ya çok zor diye.
Evet.
Ocak transfer döneminin zorluğunu aslında bir nevi de kontenjandaki boşluk oluşturuyor. Takımlara bak, oynatmak istemediği oyuncular olmasına rağmen veyahut tam nasıl söyleyeyim sana bunu? Kadroda düşünmediği oyuncuyu elden çıkaramıyor Ocak'ta.
Evet, kadroda fazlalık oluşturuyorlar.
Çünkü Ocak şöyledir. Ee, takımlar genelde oynatmak istemediği, kadroda düşünmediği, az oynattığı veya süre veremediği oyuncuları öncelikli göndermeye çalışır. Yani alacağın adam kusursuz ol- olmasını istiyorsan Tulum şeklinde yirmi yirmi beş maç olarak oynayıp gelmesini istiyorsan zaten ortalama bir oyuncuyu yirmiden yirmi beşten açıyorlar pazarlıkları.
Doğru.
Mesela Danso hatırla, e, o dönem ben haber yapmıştım, e, Fenerbahçe rafa kaldırdı transferi diye. Bekledikleri için de o mesela. Çünkü onlar da bekliyor. Adamın piyasasını biliyorlar.
Hı hı.
Geçen sene Roma ile yirmi beşe anlaşmışlar. E bu sene Premier Lig'den Wolverhampton yirmi milyon euro teklif etmiş, reddetmişler.
Evet.
Agbadu'yu aldılar sonra. Gibi gibi birçok olay var. Yani şimdi senin elinde bir altın varsa sen onun değerini bilirsin. Artacağın dönemi de öngörürsün, anlıyorsan o işten. Düşeceği dönemi de öngörürsün. Adamlar biliyor yani, biz diyor Danso'yu diyor yarım dönemde oynarsak yazın diyor üç aylık periyotta istediğimiz rakama satarız diyor. Şimdi niye verelim ki diyor.
Çok doğru.
Ya ondan sekti, Axel Medina'ya gitti, o da olmadı. Yani gidilen isimlerin profilleri çok yüksek. Özellikle Axel Medina bence Fenerbahçe'nin bu transfer döneminde Pavlovic dahil gittiği en yüksek profilde.
Hı.
Ya kolay değil, otuz beşten merhaba diyorlar yani.
O da çok...
Çünkü adam biliyor. Bir sene daha oynatsa Axel Medina'yı, Arjantin milli olmuş. elliye satacak Premier Lig'e. O da biliyor yani.
Evet. Tabii onlar da o yüzden acele etmiyorlar yani.
Olmama ihtimaline karşı da bu adamın potansiyeli ve gelecekteki bizim hayal ettiğimiz noktasında eğer bugün bu adamı almak istiyorsan da otuz beşi gönder baba diyor.
E bunlar da kulüplerimiz için zor paralar.
Aynen öyle. Arda Güler'e niye otuz milyon euro verdiler? Arda Fenerbahçe'de kırk yedi gol otuz sekiz asist mi yaptı?
<laughs> Hayır.
Hayır. Parıl parıl parlıyordu.
Potansiyel yüzünden. Evet.
Potansiyelini ödediler o parayı. Elif Elmas Fenerbahçe'de şampiyonluk mu yaşadı ya da şampiyon mu yaptı takımı?
Kim Min-jae keza.
Ha, Kim Min-jae'yi biraz ayırıyorum ya. Ben ya benim hayatımda en görüp de şaşırdığım oyuncu o ya.
<laughs> Ne anlamda abi?
Koşu stilinden tut da böyle adamı dövmeye koşuyor gibi gidiyor üstüne falan.
<laughs> Evet, çok agresif.
Çok garip bir çocuk. Mesela yirmi beş yirmi altı yaşına kadar Şangay'da oynamalar falan.
Evet.
İnanılmaz ya.
Enteresan bir kariyer ve gerçekten benim de bu kadar hızlı yükselen bir oyuncu hatırlamıyorum ben.
Ama kendi kariyer planlamasını kendisi yapıyor. Mesela Fenerbahçe eğer on sekiz milyon euro çıkış maddesini o dönem koymasaydı Porto ile imzalıyordu.
Evet, doğru.
Porto biz gel koyarız falan demişti. Sonra Porto on sekiz istemedi önce.
<laughs>
Sonra Fenerbahçe ile anlaşınca hani bir döner mi falan filan biz de koyalım istediğini falan filan. Ben mesela Porto koymaz onu on sekize.
Evet.
Porto'ya çünkü hakaret gibi.
Çok doğru, evet. O, o rakamla zaten Porto'ya gitmiş olsa da on sekizin çok daha üstüne satılmış olurdu yani.
Porto şey malzemecisini falan on sekiz milyon euroya satıyor yani.
<laughs> Peki abi Osayi'nin sözleşmesinin uzatılmamasındaki sebep ne şu an?
Olsa iyi.
Direkt oyuncuyla alakalı yani.
<laughs> Yani ne olabilir ki başka?
<laughs> Anladım. Yani ne bileyim bir kontrat yılı mı, para mı?
Yani Emir Peksa olmayacak yani. <laughs> Anladın mı? <laughs>
<laughs> Ee, o zaman ayrılacak isimlere geçelim istiyorum abi Fenerbahçe'de.
Geçelim.
Sen de zaten haberleştirdin. Önce Cengiz Ünder'le başlayalım dilersen.
Torino istiyor. Bugün hatta saat kaç? kırk dakika önce başladı görüşme.
Hı hı.
dörtte FaceTime yapacaklardı.
Öyle mi?
Evet. Torino'nun hocasıyla. Oynamak istiyor, ayrılmak istiyor. Rusya'dan da talipleri var. İtalya'dan da talipleri var. Torino da istiyor resmen. Torino resmi olduğu için onu söylüyorum önden.
Hı hı.
İsim veriyorum.
Ee, oynamak istiyor. Kalan, bu arada çok az kaldı ligin bitmesine. Yani atıyorum kiraladığın oyuncu dört dört buçuk ay oynayacak max. Mayıs'ın ortasında bitse lig.
Hı hı.
Şu an ocağın ortasındayız. dört ay oynayacak.
Evet, doğru.
Haziran'da bitse dört buçuk ay oynayacak. Şey de kötü ya. Mesela gidiyorsun dört buçuk ay. Mesela ben gitmek istesem satın alma zorunluluğu falan olsun diye dua ederim mesela futbolcu olsam.
Evet, doğru bence. Çünkü dört ay çok bir şey ifade etmiyor aslında onlar için.
Abi dört ay için çünkü sistemini değiştireceksin.
Tabii doğru.
Zor bir durum yani. Hani biz bunları anlatıyoruz bazen ama e, mesela bazen oyuncular alışamıyor. Sisteme uyum sağlayamıyor. Türkiye'ye uyum sağlayamıyor. Ya nasıl sağlayamıyor? dört milyon euro alıyor, üç milyon euro alıyor. Ya öyle bir şey değil ki o.
Evet.
Ya adam, yani biz de kendimiz de düşünelim mesela. Atlayalım gidelim. Mesela İskoçya'da bir takıma Celtic'in medya sorumlusu oldun. Ne kadar sürede alışacaksın?
Çok zor. Hemen, yani dört ayda alışma imkansız yani.
Abi çünkü bir, hayat bir kere farklı.
Aynen öyle.
Yediğin farklı, ülkenin dini farklı, milleti farklı, kültürel farklılıklar var. Baharatlar bile farklı yani.
Evet. Her şeyden önce <laughs> E tabii tabii.
Yani Cengiz için söylemiyorum bunu ha, yanlış anlamayın. Genel anlamda. dört aylık süre konusunda benim söylemim.
Biraz evet basite indirgiyor bence insanlar, hani aslında kolay bir hayatta değil.
Abi ki, kendinizden pay biçin. Bizim galiba burada odadaki herkes şehir dışından geldi İstanbul'a.
Evet doğru.
E gelir gelmez alıştın mı İstanbul'a hemen?
Yok hayır.
İkinci gün böyle coştun mu?
<laughs> Hayır asla.
E yani abi işte zor.
Bir diğer ayrılması gündeme gelen isim abi. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama En-Nesyri ve Al Nassr e, denklemi.
O biraz buzdolabında. Çünkü Fenerbahçe biraz baktı.
Hı hı.
Yerine birini bulabilir miyiz diye. E, sonra kaldı.
Anladım. O zaman şu anda elle tutulur bir şey yok.
Ama o hep ucu açık. Çünkü acayip piyasası var En-Nesyri'nin Arabistan'da.
Evet.
Sadece Al Nassr konusunda değil.
Hı hı.
E, çünkü Al Nassr'ın sportif direktörü gelmişti. Adrian Esparraga transfer room'a katılmıştı. Ondan sonra dört gün kalmıştı. E, o dönem mesela Mario Branco ile oturup pazarlık yaptılar.
Öyle mi?
Tabii tabii Adrian Esparraga.
Hı.
Aynı zamanda Fernando Hierro var.
Hı hı.
Eskiler bilir. O da e, Al Nassr'ın birinci sportif direktörü.
Ha,
Esparraga da ikinci sportif direktörü.
anladım. Ama şu noktada herhalde bir ayrılık söz konusu değil En-Nesyri'de.
Ya aylık söz konusu değil diyemem. Daha transfer dönemi bitmesine yaklaşık, yani tam olmasa da bir ay var.
Hı hı.
Belli olmaz belki bulamazlar istedikleri santraforu. Benim bildiğim hala almadılar. Yani şimdi Al Nassr'ı oturup takip etmiyorum da ne aldılarsa kusura bakmayın ama ben de görmedim aldıklarını.
Hı, evet ben de bildiğim kadarıyla bir transfer yok. Anladım. Abi o zaman e, sen de zaten bugün haberini yaptım, yaptın yanılmıyorsam.
Ne yaptık?
E, Emir Ortakaya, Beerschot'a evet gitti.
Gitti.
Yanılmıyorsam Bartu'yla da ilgileniyor aynı zamanda.
Onunla da bayağıdır ilgileniyorlar. Aralığın başından beri ama henüz şey olmadı.
Hı hı.
Ee, Bartu konusunda Fenerbahçe'nin cevabı. Bartu'yla anlaştılar.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin cevabını bekliyorlar.
Anladım.
Fenerbahçe verirse oyuncuyu alacaklar, bekliyorlar. Emir de dört buçuk aylık imza attı. Satın alma opsiyonu yok.
Hı hı.
E, artı oyuncu da şey kiralık oynayacak. Oynatacaklar da bu arada. Bir de çok e, böyle komik bir tesadüf oldu.
Evet.
Bartu'nun şey pardon Emir'in oradaki partneri de Omar Fayed olacak.
E, Omar Fayed bir de kulübün teknik direktörü Dirk Kuyt, e, başkanlarından biri Selahattin Baki.
Dirk Kuyt, Başkanı Selahattin Baki, sportif direktörü Murat Akın, scout şefi Dehan, Fenerbahçe'nin eski scout'u.
Evet. <laughs> Evet.
Tabii. Orada küçük bir bir şot bahçe oldu.
<laughs> Evet.
Gideceğim ben de maçlarına.
Öyle mi?
Evet evet yani. Ya bak ben bunu Hull City döneminde söyleyince böyle saçma sapan şeyler yazıyorlardı. Ya şimdi Acun Ilıcalı gitmiş İngiltere'de kulüp almış. Ya destekle ya, ne olur ki?
Tabii.
Destekle yani. Tamam sen ülke içinde rekabetini yap, Fenerbahçe, Galatasaray başka. Hull City yeniliyor mesela, seviniyorlar. E şimdi orada bir şat yeniliyor. Görüyorum mesela Selahattin Baki Başkan diyor orada. Beter oldun, küme düşün falan. Yani ne geçiyor eline? Ya Westerlo yeniliyor, bir şey oluyor. Adam burada küçük dünyasında seviniyor. Westerlo'yu patlatmışlar diyor. İşte Fortuna Sittard'dan bir dönem hatırla saldırıldı oraya.
Hı hı.
Ya kaç tane Türk'ün Avrupa'da kulübü var ki biraz değer bilelim ya. Kolay değil abi, bak orada kar... zor işler gerçekten.
Ya kesinlikle abi asla.
Gerçekten çok kulübü almak, bir Türk'e vermek.
Tabii.
Ya destekle geç.
Ya.
Ha, desteklemiyorsan da köstek olma. Tamam ben destekle, desteklemek istemiyorum diyorsan Hull City'yi, işte Beerschot'ı vesaireyi, Fortuna'yı, Westerlo'yu. E kalkıp da şey yapma abi, ne geçiyor eline? Çok komik yani, anladın mı? Ben bazen okuyorum çünkü yorumları. Mesela şeyler de şaşırıyor. Mesela atıyorum İngilizler şaşırıyor, Belçikalılar ne alaka? Adama bakıyor Türk ismi, İstanbul falan. Oh oh falan yazıyor altına falan. Yani saçma sapan işte, sonra niye bu ülke gelişmiyor?
<laughs>
Nasıl gelişsin abi bu zihniyetle?
Abi bir de bence insanlar şunu kaçırıyor. Yani orada şimdi mesela Emir gidecek, Bartu belki gidecek, Omar Fayed orada. Bunlar Fenerbahçe'nin bir nevi değerleri. Ve bu insanlar hani Omar için olmasa da Emir ve Bartu Türk çocuklar sonuç olarak.
Ya mesela
Yani bugün biz nasıl Arda için bu kadar gururlanıp seviniyorsak belki onların orada oynayacağı futbolla da Avrupa'nın çok büyük kulüplerinde göreceğiz yani.
e Yunus Akgün örneği ya.
Aynen öyle.
Leicester'a gitti, yirmi beş maç, bir gol iki asist geldi bu sene Galatasaray'ın yıldızı.
Aynen öyle.
Ya o değişim dönüşüm önemli. Yedek kulübesinde oturmaya benzemiyor orada kiralık oynamak.
Doğru.
Bakalım hayırlısı olsun.
Ve Fenerbahçe bölümündeki son konumuz abi. Onu da bugün aktardın. Lincoln Henrique.
Her konuda anlaşıldı. Oyun zaten Fenerbahçe ile anlaşılmıştı kiralık anlamda sezon sonuna kadar. Lincoln'le anlaşılamamıştı. Lincoln, yani anlaşılamamıştı tam doğru ifade değil ama İstanbul'a gelmemişti. altı Ocak'ta İstanbul'a geldi. Ee, Acun Ilıcalı'yla görüştü, anlaştı. Birkaç gün içinde de Hull'a gidecek. Resmi imzayı atıp kadroya katılacak. Hatta bugün ben gelirken bir hafta önce duymuştum ben onu da.
Hı hı.
E, resmi açıklama oldu. Sofyan Amrabat'ın abisi Nordin Amrabat da Hull City'ye gitti.
Evet. Hull City'ymiş.
Mesela onu da diyorlar niye aldı otuz yedi otuz sekiz yaşındaki adamı? Onun mesela şey alınma sebebi şu. Ya takım şimdi orada biliyorsun bu sene çok iyi geçmiyor.
Evet.
E Nordin Amrabat tecrübeli bir oyuncu. Son on on beş dakikada girsin, skoru değiştirsin diye. Yoksa atıyorum ha, birinin yerine ciddi paralar verilip alınan bir adam değil.
Hamle oyuncusu olarak yani.
Bonservisi yok, maaş çok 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 düşük.
Ya bir fırsat transferi bir nevi yani.
Yani ben bu tarz dönemlerde hani zor anlarda sahneye çıkabilme ihtimali olsun. Hem mental anlamda hem sakin. Ondan dolayı alındı.
Ki bir de tecrübesiyle hani belki de takıma abilik yapabilecek de bir adam. Yani ne kadar bilmiyorum öyle.
A Y K'da da bayağı skor yapmış mesela geçen sene.
Mesela yani. O zaman bence her türlü işine yarayabilir.
Ha Yunanistan Ligi ile Championship'in arasında dağlar kadar fark var. O başka bir konu. Şimdi birinde temaslı oyun var, birinde teması en son stoperde bölgesinde falan alıyorsun.
Evet.
Gibi gibi.
O zaman Fenerbahçe bölümünü kapatıp Galatasaray bölümüne geçiş yapalım abi istersen.
Geçelim.
Ee, daha transfer dönemi başlamadan belki on beş gündür konuşuyoruz. Miko Atadze.
Son teklifler reddedildi. Artık e, bir daha teklif yapmayacak bence Galatasaray.
Defter kapandı o zaman.
Yani Lyon'dan bir geri bildirim olursa olabilir.
Hı hı.
Hani Lyon tekrar görüşelim falan derse olabilir ama şu an itibariyle yeni bir teklif yok.
O zaman onun alternatifi olarak belki de.
Ben tam alternatif değil. Amine Gouiri'yi soracaksın değil mi? Onun alternatif olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet, evet. Değil mi?
Amine Gouiri de isteniyor.
Hı hı.
Amine Gouiri'ye on üç milyon euroluk teklif yaptılar ama Amine Gouiri çok Türkiye'yi istemiyor.
Hı.
Ondan dolayı bir pürüz var. Yoksa Rennes her zaman oyuncu satışına açık bir kulüptür.
Evet, onlarda da aslında bir sirkülasyon.
Rennes Lyon gibi değildir yani.
Evet, doğru.
Rennes pa- al parlat sat, altyapıları inanılmaz.
Ki Camavinga'lar, Tchouaméni de yanılmıyorsam, yok oradan değil ama Camavinga oradan olması lazım.
Hemen vazgeçer Rennes olmayandan.
Evet.
Hemen anında böyle göz gözün kapalı. Lille de mesela öyledir. Hemen vazgeçer. Olmuyor mu? Hemen vazgeçer.
Hmm.
Hemen değeri buldu mu hemen sat. Mesela Lyon öyle değil. Lyon biraz daha tutucu.
Ki onlarda da zaten bir mali kriz söz konusu yanılmıyorsam.
Ya onu da mesela çok anlatıyorlar. Textor Group birden fazla kulübü var. E, hatta senaryolar yazdılar. Yok işte Mikautadze için dedi, sonra yok Dursun Özbek'i aradı, özür diledi. <laughs> Ben mesela Lyon'a sordum. Lyon onu Trabzonspor Botafogo e, mevzusundan dolayı Lyon başkanı öyle söylüyor mesela. Ama öyle bir yalanla alışmış bazı meslektaşlarımız var ki adam diyor ki Dursun Özbek'i aradı, özürler diledi falan.
Ha.
Ha, yanlış anlaşılma olduğu için belki aramıştır. Size demedim demiş olabilir. Çünkü oradaki mesele Botafogo'nun bir sağ ön oyuncusu var. Trabzonspor iki milyon euro teklif ediyor oyuncuya. Oyuncu Atletico Mineiro yedi milyon teklif ediyor.
Arada dağlar kadar fark var.
Sinirleniyor herifler de yani. Siz dalga mı geçiyorsunuz bizimle diye.
<laughs> Haklı olarak.
Öyle bir dost meclisine röportajda, önce dost meclisine söylüyor, sonra röportajda söylüyor.
<laughs> Anladım.
Ama hemen kahramanlık hikayesi yaratmaya bayılan gazeteciler var.
<laughs> Abi o zaman Skriniar'la devam edelim istiyorum. Ee, öyle mi?
O artık biraz soğudu ya buzlu olduğunda. Tabii tabii o. Ya çünkü o aradaki yarım dönem on milyon euro net kazanıyor.
Hı hı.
beş milyon eurosu kaldı. Hatta beş milyon euro da kalmadı. Bir ay daha bitmek üzere. Yarım dönemlik maaşı ödemesini istiyorlar ama yarım dönemlik maaşı Galatasaray ödemeye yanaşmadı hiçbir zaman.
Hı.
Mesela Diego Carlos'ta da ilgili konuşuluyordu. Galatasaray çok böyle para harcama arzusunda değil.
Onlar daha çok sanırım nokta bir transfer yapıp
Ya hep şöyle bir kafalarda durum var Galatasaray'da. Mikautadze'de de. Mikautadze'ye yirmi beş otuz da istediğinde daha otuz beşi de verebilir. Problem yok ama diyor ki Galatasaray yönetimi, biz eğer bu rakamları veriyorsak bir oyuncuya bunu Osimhen transferinde kullanalım diyorlar.
evet.
Bence doğru da bir metot.
Bence de, ben de katılıyorum.
Osimhen çünkü şampiyon yapar. Mikautadze yardımcı rol. Çok iyi bir dokuz buçuk bence.
Doğru.
Ama Mikautadze Osimhen'in, Icardi'nin yaptığını bence sana yapamaz.
Bence de katılıyorum. Yani o potansiyeli vardır belki ama ha, o kısmını bilmiyordum transferin.
Bir de özel hayatında bazı sorunlar varmış Mikautadze'nin. Evet.
Abi o zaman Galatasaray transfer bölümünde diyeyim. Son sorum Ahmet Kutucu ve Berke Özer. Bu da soğudu biraz ama soğumadı mı?
Yok, bence soğumadı.
<laughs> O zaman detayları senden alalım.
Ya haberi yaptığımız gün hayatımın en saçma günlerinden birini yaşadım.
Evet, takip ettim ben de.
Anlamsız bir gündü. İşte Fatih Kulaksız evet iki oyuncunun da durumunu sordu. Fiyat sordu Galatasaray dedi. O, dediler ki Fatih Kulaksız Eyüpspor'un as başkanı, yanlış anlama.
Hı hı.
Bu arada Eyüpspor'un gizli başkanı kendisi aslında.
Hı.
Yani kötü anlamda demiyorum. Murat Bey var, Murat Özkaya kulübün sahibi. Yani orada bütün işleri Fatih Kulaksız'la Arda Hoca, Arda Turan yapıyor.
Hı hı.
Yani böyle bir durum var. Yani bütün transfer operasyonu onlardan sorumlu gibi. Ee, ama O gün mesela şey görmüyor. Ya Fatih Kulaksız yalan söylüyor. Ya abi niye yalan söylüyorsun adam? E ne oldu? Ben dün değil evvelsi gün aradım mesela kendisini. Dedim abi Galatasaray'la anlaştı diyorlar Ahmet Kutucu için. Resmi teklif yaptı. Evet dediler. Mesela o gün konuşanların hiçbiri bugün ortada yok. Ya ben böyle yükseldiğim anlarda da mesela bana kızıyorlar ya senin milletle kavganı mı çekeceğiz? Yürü git lan falan. E abi onlar bizi saplıyor, yapıştırıyor, geçiyor yani.
<laughs> E sen de haklılığını bir nevi kanıtlamak istiyorsun yani abi.
Kanıtlamak aslında vallahi üşeniyorum artık yani.
<laughs>
Yani yok haklılığımı kanıtlayayım falan filan. Derdim o değil.
Anladım.
Ama ağzı olan konuşuyor yani. Bir de herkes bu işi yapmasın ya. Yapmasın yani.
Doğru bence de.
Ben bunu abi her girdiğimde on tane hesap görüyorum. Böyle bilmem ne sport, o sport, bu sport. Ya baba bu, bu şey gerektiren bir iş, uzmanlık gerektiren bir iş, network gerektiren bir iş. Ya kızı erkeği herkes şeyci, transfer habercisi oldu ya.
Abi şundan da kaynaklanıyor bence. Hani mesela sen mesela transfer deyince akla Türkiye'de akla ilk gelen isimsin. Ama insanlar hani sana bakıyor mesela istediği şeyi bulamıyor ya. Ona istediği şeyi verecek isimlere gidiyor. Ondan sonra o isimleri de bir nevi yükseltmiş oluyorlar.
Ya ben yazıyorum mesela. Adamın bir ton takipçisi var. Aynısını yazıyor ya üç dakika sonra.
Evet.
Çok garip.
<laughs> O zaman Galatasaray'da ayrılacak isimlere bakalım abi. Ee, sen de bunu zaten geçtiğimiz günlerde haberleştirdin. Victor Nelsson, Rennes ikilemi.
Ya biraz o konu şöyle, e, nasıl söyleyeyim ben sana, tam doğru ifade etmekte fayda var. Listedeki oyunculardan biri Rennes'de. Öncelikli oyuncularından biri değil ve kafasında onların stoper alma düşüncesi biraz daha şöyle bir noktaya gelmiş vaziyette. yedi sekiz milyon euro civarında Victor Nelsson'a bir rakam ayırıyorlar ama bu rakama Galatasaray'ın verme ihtimali düşük.
Hı hı.
Hatta resmi teklif de yapmışlar. Nelsson ayrılacak ama bu dönem mi ayrılır artık kışın mı ayrılır, onu gelen teklifler belirleyecek.
Anladım. Ya orada ciddi de bir yatırım var bence Nelsson'a. Hani potansiyel anlamda.
Tabii.
O yüzden düşük bir rakama bırakmayacaktır Galatasaray.
Tabii. Tabii. Doğru söylüyorsun.
Ee, bir diğer ayrılması planlanan isim abi Zaha. Yine haberleştirmiştim bunu.
Charlotte'a gidiyor.
Kesin olarak bitti diyebilir miyiz?
Yani daha gitmedi.
Hı hı.
Çünkü bir ekstra e, kiralama bedeli de istemişlerdi ama gidecek gibi duruyor şu an. Oyuncuyla anlaştılar çünkü.
Anladım. O zaman programdaki son bölümümüz Beşiktaş bölümü. Onlarda da en sıcak gündem. Bugün zaten kendisi de İstanbul'a geldi.
Doğru.
Ole Solskjær. Bize detaylar aktarır mısın abi?
Valla bir buçuk yıl imza aldı Beşiktaş'ta. Ee, dün gece bitti transfer. Çok isme gitmişlerdi. Özellikle Roger Schmidt ve Niko Kovac konusunda e, ikisinden birini alacaklarına inanıyorlardı ama o kısa süre e, ikisi mesela bir buçuk yıl kontrat da kabul etmedi.
Hı hı.
Niko Kovac biraz daha farklı sebeplerden dolayı reddetti. Ailevi sebeplerden dolayı kalmak istemedi. Ama diğer transfer pek öyle değil. Diğer transfer daha farklı. E, Roger Schmidt kısa süreli bir projeye kabul etmedi. E, gün sonunda da geçen sene de hatırlarsan vardı gündemde. Hatta yine anlaşılmıştı, getirilmemişti.
Hı hı.
Ole Gunnar Solskjær yeni hocası artık Beşiktaş'ın. Mesela bugüne kadar hep transfer konuşulmadı Beşiktaş'ta. Artık bundan sonra biz transfer haberleri yapmaya başlarız. Çünkü antrenörü belli oldu.
Tabii hocanın da belirlenmesiyle. Aynen öyle.
Bir de ekstra bir scout ekibi yapılanması var. Onunla da uğraşıyorlar.
Hı hı.
Ee, Beşiktaş'ta artık önümüzdeki günler daha hareketli olmaya gebe.
Peki sen ne düşünüyorsun abi bu teknik adam tercihi hakkında? Sence başarılı olur mu? Ligimize uyum sağlar mı?
Ya bence sürpriz oldu herkes için.
Evet.
Gelişi sürpriz olmadı. Sergen Hoca gelmedi ya. O bence sürpriz oldu herkes için.
Hı hı.
Bence Beşiktaş yönetimi için de sürpriz oldu. Çünkü her şeyi e, nasıl söyleyeyim sana, gelecek gibi kurgulamışlar da hatta Serdal Bey oyunculara kadar konuşmuşlar. Hangi oyuncular alalım, hangi oyunculara teklif yapalım diye.
Hı.
Ters köşe oldu biraz durum. E öyle olunca da işte Beşiktaş yönetimine de hani daha yeni bir yönetim olmasına rağmen taraftar yani artık halletsek mi hocayı noktasına geldiler. O yüzden bence çok da bir refleks alanı kalmayınca bağlantılı oldukları bir isim olan Solskjaer'i getirdiler. Geçtiğimiz yıllarda da Beşiktaş'a da aşina, Beşiktaş da ona aşina, her ne kadar yönetim değişse de ee, uzun süren pazarlıklar vardı. Jim Solbakken yine oyuncunun temsilcisi, Beşiktaş'la teması olan bir isim. Van Bronckhorst'tan sonra yine bence benzer bir profil.
Hı.
Ee, Beşiktaş'ın ihtiyacı şu dönemde Sergen Yalçın'dı ama Sergen Hoca da e, geçmiş olsun diyelim bir kez daha. Kardeşi dolayısıyla reddettiğini açıkladı teklifi.
Hı hı.
Ama bence diğer konuşulan isimlere de bakarsan, çünkü bir ara bir liste görmüştüm, aman aman aman.
Öyle mi? <laughs>
Tabii sekiz tanesinin altı tanesi Türk hoca falan.
He.
Ama yani olacak işler değildi. E onlara da bakıyorsan Ole daha iyi bence.
Ya bence de. Bakalım. Beşiktaş camiasına da hayırlı olsun diyelim buradan.
Aynen öyle.
Ee, peki Beşiktaş'ta daha ayrılması gündemde olan bir isim var abi. Yine sen haberleştirmiştin bunu.
Onana.
Onana. Onun dışında yani Onana'nın detaylarını rica edeceğim senden ama onun dışında bir Masuaku.
Ben Masuaku bir de. Evet, iki isim var. Yani kiralık transfer yapmayı düşünüyorlar devre arasında. Çok para harcamak istemiyorlar çünkü Haziran'da bir daha seçim var biliyorsun. Ee, dediğim gibi Beşiktaş'ta en fazla otuz saniye konuşabiliriz şu an. <laughs> Yani Beşiktaş'ın çünkü transfer gündemi daha netleşmedi.
<laughs> Evet, doğru.
Ama işte bir bek arıyorlar, sol bek. Bir tane kanat öncelikli hedefleri. Ee, ondan sonrasına bakacağız artık.
O zaman bu bölümdeki son sorumu soruyorum abi dilersen. Ee, Göztepe'nin yükselen yıldızı Romulo. Üç büyüklerle de adı sıkça anıldı
Kolay değil.
diyorsun.
iki buçuk milyon euro opsiyonu var Göztepe'nin. Opsiyonu kullanıyorlar. Alacaklar oyuncuyu. Çift tane rakamlara satmanın hayalini kuruyorlar. Bence satarlar da.
Hı hı.
Sonuçta çok büyük bir şirketin kulübü artık Göztepe. Sports Republic'te dünyada network olan bir kulüp. O yüzden Romulo'yu evet herkes ilk bakışta Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş olarak addediyor. Bu büyükler alır mı diyor ama büyüklerin veremeyeceği paralara rahatlıkla yurt dışına satabilirler böyle devam ederse.
Evet. Oradaki bağlantıları sayesinde de aslında.
Aynen öyle. Aynen. Bir anda Premier Lig'de görebiliriz.
Çok doğru.
Zaten Southampton da onların kulübü. Bir anda mesela Romulo Southampton'ın santrforu olabilir.
Öyle bir durumda şaşırmamalıyız o zaman.
E, aynı kulüp zaten.
Aynen öyle.
Hatırlarsan yazın da oldu. Atıyorum Southampton bir oyuncu alıyor mesela. Şeye kiralıyor. Göztepe'ye kiraladı.
Hı hı.
Gibi gibi.
Evet.
İkisi bir gibi yani.
Peki sen Southampton'u bir kenara koyarsak abi üç ya da dört büyüklerden en kafana oturan, hani Romulo buraya yakışıyor, burada oynar dediğin kulüp hangisi diye, diye sorsam.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Tam böyle Beşiktaş'ın aradığı golcü bence.
En çok da ihtiyacı olan kulüp belki de. <laughs>
Arkadan böyle müzik topu böyle alacak, koşacak. Bobomsu.
Evet, bence de.
Beşiktaş'a iyi gider.
Doğru. O zaman son sorum demiştim ama bir sorum daha varmış abi.
Aynen.
Bu transfer dönemi daha yeni başladı ama uzunca süredir konuşuyoruz. Henüz adı basına yansımamış ve iptal olmuş. Bir transfer bilgisi var mı sende?
Seviyorsun bu soruyu sormayı.
Evet. <laughs> Geçen sezonun sonunda da sormuştum.
Adı basına yansımamış, iptal olmuş.
Yani gizli yürüttüler ama olmadı.
Vallahi mesela sen bunu bana söyleyeceğim bir gün önce. Ben düşüneceğim oturup.
<laughs> Tamam. Bir sonraki bölümde.
Böyle bir anda sorunca aklıma gelmiyor. Seyircilerimiz affetsin bizi.
Peki abi. O zaman bu şekilde bölümümüzü noktalayalım. Yine çok keyifliydi benim için abi.
Aynen öyle. Ağzına yüreğine sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Senin de ağzına sağlık abi. Biz de teşekkür ederiz.
Dış Hatlar'ın yeni sezonunun ilk bölümünün sonuna geldik.
Aynen öyle. Hayırlı olsun diyelim.
Hepimize.
Güzel bir sezon bizi bekliyor. İzleyicilerimize de buradan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yağız Sabuncuoğlu bizlerleydi.